Arkadaşlar yirmi altıncı soru bir grafik problemi sorusu. Şimdi A ve B musluklarıyla boşaltılması e, gereken bir depo var. A musluğu, bakıyoruz grafiğe, beş saat içerisinde kırk beş tonu boşaltıyor. O halde A musluğu bir saatte kırk beş bölü beş dokuz ton su boşaltıyor. B'ye bakıyoruz. B ise otuzdan başlıyor, on saat içerisinde boşaltıyor. Demek ki bir saatte otuz bölü ondan üç ton su boşaltıyor. Soruyu devam ettiriyoruz, okuyoruz. Diyor ki iki musluk aynı anda açıldıktan kaç saat sonra? Yani T saat sonra depolarda kalan su miktarları eşit olur. Basit bir denklem. kırk beş ton olan su, yani A musluğunun boşalttığı su, eksi saatte dokuz tondu. T saat sonra bu kadar e, su boşalmış olur. Bu kalan miktarı gösterir şu denklem. Eşittir. Diğer tarafta otuz eksi T saatte ne kadar su boşalır? üç çarpı T şeklinde yazarsak bu su e, eşitlik denklem bu şekilde sağlanır. Buradan on beş eşittir altı T ve T eşittir iki nokta beş buluruz ki iki buçuk saat sonra depolarda kalan su miktarları eşittir. Doğru cevap A seçeneğidir.